İnsanları çalışmaya teşvik eden tek şeyin para olmadığının ispatı niteliğinde deneyler. Davranışsal ekonomi üzerine yaptığı çalışmalarla ünlenen Dan Ariely'nin yaptığı deneyleri Chauncey Beer anlatıyor. İlk deneyde insanlar iki gruba ayrılmış. Birinci gruptakilerden 3 dolar karşılığında Lego parçalarından oyuncak yapmaları istenmiş. İnsanlar oyuncağı yaptıktan sonra oyuncak onların görebileceği bir yere konmuş. Ardından başka Lego parçaları verilip aynı oyuncağı 2,70 dolar karşılığında yapmaları istenmiş ve oyuncak yine görebilecekleri bir yere konmuş. Bu şekilde 2.40, 2.10 diye azaltarak insanlar artık bu paraya oyuncak yapmam <laughs> diyene kadar devam edilmiş. İkinci gruptakilerden de 3 dolar karşılığında Lego oyuncak yapmaları istenmiş ancak bu sefer yaptıkları oyuncak parçalanmış ve onun parçalarıyla 2.70 dolara yeni bir oyuncak yapmaları istenmiş. Yine aynı şekilde 2.40, 2.10 diye azalan ücretler karşılığında oyuncak yapmaları teklif edilmiş. Deney sonunda birinci gruptaki insanların ikinci gruptakilere göre çok daha düşük ücretler karşılığında oyuncaklar yapmaya devam ettiği görülmüş. İkinci gruptakiler sürekli aynı oyuncağı tekrar tekrar yapıp bozmaktan emeklerinin boşa gittiği hissine kapılmışlar. Bakınız sinopsis. Birinci gruptakiler ise neredeyse hiç ücret almayana kadar oyuncak yapmaya devam etmiş. Çünkü emeklerinin boşa gitmediğini hissetmişler. Yani yaptıkları işin bir anlamı olduğunu düşünmüşlerdi. Oysa iki grubun yapacağı iş arasında neredeyse hiçbir fark yoktu. İkinci deneyde ise insanlar üzerine rastgele harfler bulunan bir kağıt verilip yan yana gelen harf çiftleri bulup işaretlemeleri istenmiş. Tabii yine ilk kağıt için 3 dolar ve sonraki kağıtlarda gittikçe azalan ücretler karşılığında. Deneyde 3 farklı grup oluşturulmuş. Birinci gruptakiler bitirdikten sonra kağıt alınmış, kontrol edilmiş ve kontrol eden kişi hı hı diyerek onaylayıp kağıdı kenara kaldırmış. İkinci gruptakiler bitirdikten sonra kağıt alınıp hiç bakılmadan kenara kaldırılmış. Üçüncü gruptakiler bitirdikten sonra kağıt alınıp direkt olarak kağıt parçalama makinesine atılmış ve yok edilmiş. Deneyin sonucu birinci gruptakiler neredeyse hiç para almayana kadar verilen işi yapmaya devam etmişler. İkinci ve üçüncü gruptakiler ise ilk birkaç kağıttan sonra işi bırakmışlar. Bu deneyde ise insanlar yaptıkları işin boşa gittiğini görünce iş yapmaktan vazgeçme eğilimi göstermişler. Ancak burada daha ilginç olan bir şey var. İkinci ve üçüncü gruptaki insanlar hile yapabilirlerdi. Yaptıkları kontrol edilmediği için harf çiftlerini bulmadan kağıdı verip paralarını alabilirlerdi. Ama yapmadılar. Çünkü emeklerinin karşılığını göremediler. İnsanların motivasyonu yaptıkları işi gözden geçirip hı hı demekle artmıştı. Hem de tatmin edilenden çok daha fazla bir artış.